Herkese merhabalar. Bu dersimizde çevre uzunluğu ölçme konusunu öğreneceğiz. Bazı geometrik şekillerinde çevre uzunluğunu ölçerken küçük püf noktaları var. Onlara da değinmeye çalışacağız. O zaman hemen dersimize başlayalım. Geometrik şekillerin çevre uzunlukları kenar uzunluklarının toplamına eşittir demiş. Şimdi buraya ben bir adet geometrik şekil koydum. Bu geometrik şekli hepimiz tanıdık aslında. Bu bir kare. Kare olduğunu nereden anlıyorum? Çünkü bütün kenar uzunluklarının eşit olması gerekiyor karede. Bakalım. Bu kareleri, küçük olan kareleri birim olarak, birer birim olarak kabul edersek kenar uzunluklarını hemen sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Buradaki kenarı yedi birimmiş. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi birimmiş. Dolayısıyla bunun bir kare olduğunu anladık. Şimdi biz karenin çevre uzunluğunu ölçerken bakalım ne yapıyoruz? Karenin çevre uzunluğu hesaplanırken tüm kenar uzunlukları toplanır demiş. Burada da söylemiştik zaten. Geometrik şekillerin çevre uzunlukları kenar uzunluklarının toplamına eşittir demiştik. Veya demiş, veya şimdi bir e, kısa yol öğreneceğiz. Veya bir kenar uzunluğu dört ile çarpılır. Neden dört ile çarpılır? Çünkü karenin dört kenarı var ve bu dört kenarın her biri birbirine eşit. Yani burada ne demiştik? yedi birim var demiştik. yedi birim. Şöyle yazalım. yedi birim. Burası da yedi birim. yedi birim ve yedi birim. Yani biz karenin, eğer buradaki karenin çevre uzunluğunu ölçmek istersek ne yapmamız gerekiyordu? yedi artı yedi artı yedi artı yedi, yedi, on dört, yirmi bir, yirmi sekiz. yirmi sekiz birim diyorduk. Peki artık ne yapacağız? Kısa yolu öğrendik. Bir kenar uzunluğunu dört ile çarpacağız. Ne demiş? Karenin çevre uzunluğu eşittir dört çarpı bir kenar uzunluğu. Neden? Bunları böyle uzun uzun yazmamak için. Zaten bütün kenarları birbirine eşit. Ne yapıyorum o zaman? Karenin çevresi eşittir dört çarpı bir kenar uzunluğu neydi? yedi birimdi. yedi birim. O zaman dört kere yedi yirmi sekiz birim diyorum karenin çevresine. Ne yaptık? Artık kısa yol öğrendik. Peki bakalım. Bir tane daha şeklimiz var. Bu şeklimizi de hemen tanıdık. Bu şeklimizde bir dikdörtgen. Bakalım bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz birim uzunluğunda bir uzun kenarı var. Ve kısa kenarı da bir, iki, üç, dört, beş birim. Şimdi beş birim uzunluğunda kısa kenarı ve dokuz birim uzunluğunda uzun kenarı olan bir dikdörtgen görüyoruz. Dikdörtgenin çevre uzunluğu hesaplanırken yine biraz önce olduğu gibi ne yapacağız? Tüm kenar uzunluklarını toplayabileceğiz. Yani bütün geometrik şekillerde bunu yapabiliriz. Veya bir kısa yolu var. Veya bir kısa kenar ile bir uzun kenar toplanarak iki ile çarpılıyor. Neden? Çünkü iki adet kısa kenarımız var. beş birim.
beş birim. Pardon. Şöyle yapalım. <clears throat> Ve dokuz birim, dokuz birim olmak üzere iki tane de neyimiz var? Uzun kenarımız var. Dolayısıyla dikdörtgenin çevre uzunluğu. Önceden biz ne yapacaktık? Bir kenar uzunluğu artı işte kısa kenar beş artı yine dokuz artı yine beş. Ne yapacağız? beş, beş, on, on dokuz, yirmi sekiz, yirmi sekiz birim olacak neyi? Ee, çevresi. Peki artık ne yapacağız? Dikdörtgenin çevre uzunluğu diyeceğiz. iki çarpı, çünkü ikişer adet kısa kenar ve uzun kenar var. Kısa kenar artı uzun kenar diyeceğiz. Yani beş artı dokuz diyeceğim. dokuz, beş, dokuz daha nedir? on dörttür. Dolayısıyla on dört çarpı iki eşittir. Ne yapacak? yirmi sekiz birim olacak çevre uzunluğu. Artık kolay yolları öğrendik. Karenin ve dikdörtgenin çevre uzunluklarını bu şekilde hesaplayabileceğiz. Hemen öğrendiklerimizle ilgili ne yapalım? Bir soru çözelim o zaman. Aşağıdaki kare ve dikdörtgenlerin çevre uzunluklarını hesaplayalım demiş. Şimdi ilk örneğimizde bir A B C D karesi var. A B C D karesinin bakalım bir kenarını dört santim olarak vermiş. O zaman bütün kenarları da dört santim ve dört santimdir değil mi? Dolayısıyla karenin çevresini hesaplarken artık ne yapıyorduk? Bir kenar uzunluğunu dört ile çarpıyorduk. Yani dört çarpı dört santim yapmamız gerekiyor. Dolayısıyla çevre eşittir dört kere dört on altı santimetre olarak kolayca bulunmuş olur. İsterseniz sağlamasını yapabilirsiniz. dört, sekiz, on iki, on altı. Evet, gerçekten de çevre uzunluğu on altı santimetreymiş. Peki bakalım. Burada bir D E F G karesi var. D E F G karesinin kısa kenarı dört santimetre ve uzun kenar yedi santimetre verilmiş. Peki dikdörtgenin çevresi diyorum. Ne yapıyordum ben? iki ile çarpıyordum. Kısa kenar ve uzun kenarların toplamını. Şimdi uzun kenar yedi santimetre ve kısa kenar dört santimetre. Dolayısıyla yedi dört daha on bir diyorum. Daha sonra on biri ne yapıyorum? iki ile çarpıyorum. Şöyle yapalım. iki çarpı on bir diyorum. iki çarpı on bir nedir? yirmi ikidir. Dolayısıyla dikdörtgenin çevresi de ne olmuş olur? yirmi iki santimetre olmuş olur. Yine burada da bir dikdörtgenimiz var. Bakalım dikdörtgenin çevresi diyelim. Kısa kenarımız dört santimetre ve uzun kenarımız sekiz santimetre. Dolayısıyla ne diyeceğiz? iki çarpı dört artı sekiz diyeceğim. Kısa kenarla uzun kenarı topladım. Ne yaptım? iki, iki ile çarptım. Dolayısıyla dört, iki daha, dört, sekiz daha on iki çarpı iki. O zaman dikdörtgenimizin çevresi ne çıkmış oldu? yirmi dört santimetre çıkmış oldu.
Son olarak yine P R S T karemiz var. Yine karemizin çevresi diyorum. E, kare olduğu için dört ile çarpacağım bir kenarını, bir kenar uzunluğu altı santimetre. O zaman ne yapacağım? Karenin çevresi eşittir dört kere altı yirmi dört santimetredir diye kolaylıkla bulabileceğim. Peki şimdi de biraz sözel sorulara bakalım. Bir kenarı kırk beş metre uzunluğunda olan kare şeklindeki bir bahçenin çevre uzunluğu kaç santimetredir demiş. Bir kere öncelikle metre var, santimetre var. Bunu gözden kaçırmayacağım. Bunu en son yapacağım. Şimdi soruya dönüyorum. Bir kenarı kırk beş metre uzunluğunda olan kare şeklindeki bir bahçe diyor. Şimdi bir bahçemiz var şu şekilde kare şeklinde ve bir kenarı kırk beş metre. Yani bütün kenar uzunlukları da ne olacak? kırk beş metre olacak. Bu bahçenin çevre uzunluğunu sormuş. E bu bahçenin çevre uzunluğunu bulmamız için ne yapacağım? Karenin çevresi eşittir. Bir kenar uzunluğunu dört ile çarpacağım değil mi? dört çarpı kırk beş yapacağım. Dolayısıyla dört kere beş yirmi. Elde var iki, dört kere dört on altı, on yedi, on sekiz ve bu şekilde ne olacak? yüz seksen metre uzunluğunda çevresi olmuş olacak. Şimdi ben karenin çevre uzunluğunu buldum. yüz seksen metreymiş ama bana santimetre cinsinden sorulmuş. O zaman ne yapacağım? yüz seksen metre eşittir kaç santimetredir diyeceğim. Ve hemen hatırlayacağım. bir metre yüz santimetreydi diye hemen aklıma geldi. E, dolayısıyla yüz seksen tane metre kaç tane santimetre olacak? yüz seksen yapacağım. iki tane de sıfır koyalım. Dolayısıyla on sekiz bin santimetre yapmış olacak bahçenin çevre uzunluğu. Hemen diğer soruya geldim. Kısa kenarı on iki santimetre ve uzun kenarı seksen sekiz santimetre olan dikdörtgen şeklindeki bir karton kağıt panoya yapıştırılmak isteniyor. Çevresi bantla yapıştırılacak olan karton kağıt için kaç metre bant kullanılır demiş. Peki hemen bakıyorum. Şöyle upuzun olacak değil mi? Uzun kenarını çok uzun vermiş. Kısa kenarını kısa vermiş. Kısa kenarı on iki santimetreymiş ve uzun kenarı neymiş? seksen sekiz santimetre olacakmış. Bir e, karton kağıt. Bu karton kağıt panoya yapıştırılmak isteniyormuş ve çevresinden şu şekilde bantla geçilecek. Dolayısıyla ne demiş bizden? Kaç metre bant kullanılacağını istemiş. Şimdi çevresinden bantla geçeceğime göre bize ne lazım? Bu dikdörtgenin çevre uzunluğu lazım değil mi? Dolayısıyla dikdörtgenin çevre uzunluğu eşittir diyorum. Ne yapacağım? iki çarpı kısa kenar ve uzun kenar iki adet olduğu için ne yapacağım? seksen sekiz artı on iki diyeceğim. Peki dikdörtgenin çevresi eşittir. iki çarpı dedim. seksen sekiz. on iki daha kaç yapar? yüz yapar değil mi? Dolayısıyla iki çarpı yüz dedim ve dikdörtgenin çevresini iki çarpı yüzden pardon iki yüz Ne olarak vermişti? Santimetre olarak buldum. Peki hemen bakıyorum, santimetre cinsinden mi istemiş? Hayır. Kaç metre bant kullanılır demiş. Dolayısıyla ben bunun şimdi çevresinden geçtiğimde bantla iki yüz santimetrelik bir bant kullanacağım. Peki kaç metre eder? Bunu bakalım. iki yüz santimetreyi o zaman ne yapacağım? Metreye çevireceğim. Neydi? bir metre yüz santimetreydi. Tam tersini yapacağım. O zaman bunu yüze bölmeliyim iki yüz santimetreyi. Dolayısıyla iki metrelik bir banda ihtiyacım varmış diyebilirim. Bu sayfamızda bize farklı geometrik şekillerin çevre uzunlukları eşit olabilir gibi bir bilgi vermiş. Peki bu nasıl olacak? Şimdi burada farklı farklı geometrik şekiller verilmiş. O zaman hemen çevre uzunluklarını hesaplayalım. Bakalım eşit olabiliyor mu? Şimdi burada K A R E karesi var. Bu K A R karesinin çevresi. Ne diyelim? Çevre K A R E karesinin çevresi nasıl hesaplanıyordu? Bir kenar uzunluğunu dört ile çarpacağım. Yani dört çarpı dokuz santimetreden ne olacak çevre K A R E? dört kere dokuz otuz altı santimetre olmuş olacak. Hemen dikdörtgenimi hesaplayayım. Çevre P A R E, bu da P A R E dikdörtgenimiz. iki çarpı, artık öğrendim ne yapıyorum? Uzun kenarla kısa kenarı toplayacağım. on iki artı altı, bunu da böyle santimetre yapabiliriz. Eşittir iki çarpı on iki altı daha on sekiz santimetre. Peki iki çarpı on sekiz otuz altı santimetre. Bakın buradaki kareydi. Buradaki ise geometrik şeklimiz ise dikdörtgendi. Fakat ne oldu? Çevre uzunlukları bu şekilde eşit çıktı. Bu olabilir. Neden? Çevre uzunluğu ölçüyoruz. Farklı uzunlukta e, kenar uzunlukları var ve bunları topladığımızda ne olabilir? Eşit uzunluk çıkabilir çevreleri için. Bakalım. Çevre K A Ş diyelim. K A Ş üçgeni için. Peki üçgenin burada ne verilmiş? Bakın eşkenar bir üçgen. Eşkenar üçgen ne demekti? Bütün kenar uzunlukları da birbirine eşit ve on ikişer santimetre burada. Dolayısıyla ben burada K A Ş E üçgenin çevresini hesaplarken ne yapabilirim? üç ile çarpabilirim bir kenar uzunluğunu. Peki üç çarpı on ikiden ne çıkmış oldu? Bakın otuz altı santim çıkmış oldu yine. otuz altı santim de karenin ve dikdörtgenin de çevre uzunluğuydu burada. Yine ne diyebiliyoruz? Çevre uzunlukları birbirine eşit olabiliyor. Burada değişik bir geometrik şeklimiz var. Bunun da çevre uzunluğunu hesaplayalım. Peki bunun çevre uzunluğunu hesaplarken ne yapacağız? Bütün kenar uzunluklarını tek tek toplayacağız. Şimdi buradan başladım. dört artı şurası dört artı iki artı iki artı iki şuradayım. Artı altı Artı iki. Şuradayım. Artı dört. Ee, artı şurası verilmemiş. Burası da iki. Artı iki. Şurasını da yaptık ve artı ne? sekiz. Artı sekiz. Onu da şuraya yazalım. Bakalım hesaplayalım. dört, dört daha sekiz, iki daha on, on iki, on dört, yirmi, yirmi iki, yirmi iki, dört daha yirmi altı ve on daha nedir? otuz altıdır. Ne olmuş oldu yine? otuz altı santimetre çıkmış oldu. Yani buradaki değişik geometrik şeklimiz aslında buradaki kare, üçgen ve dikdörtgenin de çevre uzunluklarıyla eşit uzunlukta bir çevre uzunluğuna sahip olmuş oldu. Bu sayfamızda da yine iki adet sorumuz var. Hemen ilk sorumuza bakalım. Çevresi üç tur telle çevrilen kare şeklindeki bahçe için toplam iki yüz on altı metre tel kullanılmıştır. Buna göre bahçenin bir kenarı kaç metredir diyor. Şimdi kare şeklindeki bir bahçemiz var. Ve bunun çevresi bir, iki, üç tur telle çevrilmiş ve toplam iki yüz on altı metre tel kullanılmış. Şimdi kare şeklindeki bir bahçenin etrafı üç tur telle çevrildiğine göre üç çevre, yani üç tane çevreden tel kullanılmış olacak. Dolayısıyla ben bu bahçenin bir kenarını bulmak için öncelikle çevresini bulmam gerekiyor. Sonra çevre uzunluğunu ne yapacağım? dörde böleceğim. Neden? dört adet kenar toplandığında çevre uzunluğunu veriyordu bize. Dolayısıyla ben aslında burada tersten işlem yapacağım. O zaman öncelikle üç tur telle çevrildiğine göre ben iki yüz on altıyı üçe bölerek bahçenin çevre uzunluğunu böleyim. Bulayım. yirmi birin içinde üç, yedi defa. yedi kere üç yirmi bir, sıfır, sıfır. altıya aşağı indim. altının içinde üç, iki defa. iki kere üç altı çıktı, sıfır kaldı. O zaman kare şeklindeki bahçemin etrafı neymiş? yetmiş iki metreymiş, yani çevresi. Peki eğer çevresi yetmiş iki metre ise bir, iki, üç, dört adet kenar yetmiş iki metre olmuş. O zaman bir kenarı bulmak için ne yaparım? yetmiş ikiyi de dörde bölerim değil mi? Bu kenar, bu kenar, bu kenar, bu kenar toplanmış yetmiş iki olmuş. E bütün hepsi eşit olduğuna göre yetmiş ikiye bölerim. yedinin içinde dört bir defa, bir kere dört dört. üç kaldı. ikiye aşağı indim. otuz ikinin içinde dört sekiz defa. sekiz kere dört otuz iki. Dolayısıyla ne olmuş oldu? Bir kenar uzunluğu on sekiz metre olmuş oldu. Yani burada önemli olan şuydu aslında. Bir kenar uzunluğu on sekiz metre olan karenin çevresini bulurken ne yapıyoruz? dört ile çarpıyoruz. O zaman çevresi yetmiş iki metre olan karenin bir kenarını bulmak için de ne yapacağız? Çarpma işleminin tersi olan bölme işlemi yapacağız. Yani kenardan çevreye gidiyorsak çarpma işlemi, çevreden kenara geliyorsak bölme işlemi, tam tersini yapacağız.
Yukarıdaki şeklin çevre uzunluğuna eşit çevre uzunluğuna sahip bir kare çizmek istersek bir kenarı kaç santimetre olur demiş. Şimdi buradaki ne yapacağız? Buradaki geometrik şeklin çevre uzunluğunu hesaplayacağız. Bu çevre uzunluğuna eşit bir çevre uzunluğunda kare seçeceğiz ve o karenin de bir kenarını hesaplayacağız. Hemen başlayalım. O zaman önceki, öncelikle bu geometrik şeklimin çevresini hesaplamalıyım. iki santim artı şurası on santimleri yazmayalım. Artı altı şuradayım. Sonra artı iki artı iki artı dört artı iki artı dört santimetre değil mi? Bakalım. iki, on daha on iki, altı daha on sekiz, yirmi, yirmi iki, yirmi altı, yirmi sekiz ve yirmi sekiz dört daha ne olmuş oldu? otuz iki santimetre olmuş oldu. Buradaki şeklin çevresi otuz iki santimetre olmuş oldu çevresi. Peki ne demişti bize? Bu çevre uzunluğuna eşit uzunlukta bir çevre uzunluğuna sahip kare çizmek istersek. Şimdi bir karemiz olacak ve bu karemizin çevresi otuz iki santim olacak ve bu karenin bir kenarını bulun diyor. O zaman ne yapacağım? E, dört kenar toplanmış otuz iki santim olmuş. otuz ikiyi dörde böldüm, ne çıktı? sekiz santimetre çıktı. Dolayısıyla neymiş? Karemizin bir kenarı sekiz santimetreymiş diyebiliriz. Dersimiz bu kadardı. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.